Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dungeon Hunter mobil RPG oyununa karşınızdayım. Evet, şu anda şaman karakterimizin günlük görevlerini yaptık. Dedim bir gireyim, ne var ne yok. Aha, bir tane SSR açacağız. Geç bunu. Güzel şeyler var bizi bekleyen. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şunu da bir açalım. Şuradan şu enerjiyi de alalım. Bu arada 57 seviye oldu şamanımız. Evet, loncadan şu elmaslarımızı da alalım. Ya şurada birikmiş bir 10 tane çekimiz var. Şunu da bir açak. Pek bir şey vereceğini zannetmiyorum ama. O kadar mı? Çer çöp verdi yine. Kaç puanımız var? 50 puan. Geç bunu. Yaramaz zaten. Neymiş bu yeni görev? Tapınak puanı. Derin Lord gelmiş. Güzel, şunun da sesini alalım. Aslında iyi bir yardımcı. İş görür yani gerçekten. Özellikleri de fena değil ve hasar seviyesi de yüksek. SP olması da çok çok iyi. Avantajlı yani. Bizim de yeni gelen bir teğmenimiz var. Eminim sizlere de gelmiştir arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi bu SSR olarak ateş elementi geldi. Kuvvetlendirme veriyor. İş yapmaz ama fena değil. İki tane var. Ben dedim herhalde birleşecek ama birleşim sağlanmıyor ne yazık ki. Keşke birleşim sağlanabilseydi. Ama ne yazık ki birleşimini sağlayamadık. Tebrik ederiz. Alacağımızı aldık. Şöyle geliştirmemizi yapalım. Allah Allah, bu kadar mı? Runik taş puanımız yeterli değilmiş. Evet, yeni sırt ekipmanımız da geldi bu arada SSR. Ama biz bunu kullanıyoruz. Ve bunu geliştireceğiz. Kalanını da buna basalım. Gerçi bu daha güzel duruyor. Yeni bir bineğimiz yok ama. Keşke yeni bir bineğimiz de gelse.
Beceri puanımız da gelmemiş. Olsun, problem değil. Şuradan. Oo bak. Güzel bir şey geldi. Ver kardeş onu. Ver babacığım bunu. Yenile diyelim. Yaramaz. Güzel. Yenile. Yaramaz. Şöyle güzel işimize yarayan bir şey de gelmiyor ki. Şunu alak. Elmas var zaten. Dur. Şunu da alak. Oo bak bu iyi. Şunu da alalım. Baktınız yıldızları gördünüz, yapıştırın gençler, korkmayın. Zehirli diş gel babacım. Elmas bol. Elmasları bunlara kullanabilirsiniz. Oo iyi geldi bak. Ver kardeş, bunları bize lazım. Ben bunları böyle denk gördükçe alıyorum. Başka da gelen yok. Şöyle 4 yıldız ve üzeri yapsak. O geldi bak, güzel geldi. Geldi geldi. Ve aha, elmasa elmas veriyor. İyi, Allah bereket versin. Hakkımız daha var. Şunu da alalım. Bunu geç. Bunu da geç. Bunu da geç. Aha elmas. Bitti hakkımız. Şu günlük. Burada şeyler var. Biz levelimize göre girebiliriz. Gerek bakalım şu kademe 4'e. Otomat yapalım. Bu sunucular arası zaten. İyi, güzel. Şuradan bakalım bir teğmenlerin gelişimine. Evet, şunu fullleyeceğiz. Kusursuzlaştırmamızı da yapalım. Bunlarla işimiz yok geç.
Başarım ödüllerimizi de alalım. Malum yurt dışında olunca bolca vaktimiz oluyor oyun oynamak için. Çünkü daha henüz gerçek hayat başlamadı. Açıkça söylemek gerekirse. Yani herhangi bir faaliyetimiz şu an şimdilik yok. Stabildeyiz diyelim. Bu süre zarfında da elimden geldiğince sizlere oyuna da girdikçe videolar paylaşıyorum. Katkıda bulunmaya çalışıyorum. Her oyuna ayrı ayrı önem vermeye ve özen göstermeye çalışıyorum. Hobi gibi düşünün yani, kendime böyle bir yapacak bir görev gibi adıyorum diyeyim hadi. Bu da bizim günümüzü geçiriyor işte. Evet, şunları atalım, 7 tane çer çöp. Bunlar biriksin, bunlarla işimiz yok. Şunu şuna dönüştürebilsem efsane olacaktı. Dönüştüremiyoruz ne yazık ki. Bunun burada ayrı bir özellik alıyor olması lazım. Faaliyet dükkanından 2 tane alalım. Bir de bunu yüceltelim. Ha, kadro çatışmadayken yüceltme yapamıyoruz. Neyse sonra yaparız. Ya bu UR teğmen güzel de buna dönüşmesi sıkıntı ya. Ama dönüştü mü de namussuz iyi vuruyor. Ben bunu acilen geliştirmem lazım. 17 tane var. Evet, şuradan bir oyna butonuna girelim tekrardan. Görevlerimize devam edelim. Özel denemeler demiş. Tamam, şu an için bunu denemeyeceğiz. Efsane avından bir tane kalmış. Şuna geçelim. Şunu da bitirek. Şurada gereksizleri de atalım çöpe. Şu parçaların da birikilmesi lazım. Bunu üretmek lazım da. Var ama daha bunun zamanı.
Çevrim içi ödülü birazdan gelecek. Şunların iki tane var. Şu ikisini atak. Oha! Vallahi kademe 4 verdi ha. Lan tam diyecektim buradan da hiç bir şey çıkmıyor. Oo iyi oldu, iyi oldu. Bir tane daha gelirse 2 yıldız atarım. Üstümdekini şeyden aldım. 100 tane olmuştu, öyle aldım. Bundan bir tane daha var mıydı acaba ya? Yok herhalde. Demek yineymiş çıkmıyor demeyecekmişiz. Çıkabiliyormuş. Oo güzel ödüller. Bunlar kademe 7 herhalde üzerlerindeki. İblis hava ne durumdaymış? Sondalar. Şuradaki puanımızı alalım. Şey var mı acaba? Ticaret merkezinde satın alınabilecek kademe 5 var. Bize göre yok. Hadi ya 2 saatte seni bekliyoruz. Bir yaratık keseceksin. Hadi oğlum yapıştır. Galiba BP ile öldürürüz bunu şimdi bitmek üzere. Yes. He, çöp verdi. Geç. Dönek bakayım geri. Şu teğmen yüceltmeye geri gelelim. Çağrı diyelim. Aynen buraya. Uy. Seni koyak şuraya. Seni de şuraya koyak. Şimdi yüceltelim. Evet şimdi bir bakalım bakalım teğmenlerimize. Evet doğrudan hepsini aktarmış olduk ona.
SG'miz düştü mü? Düşmüş. Vazgeçtim. Önerirsin tabii onu da, bizim işimize yaramıyor ki o. Hakkımız da bitmiş, iyi mi? Ne yapacağız şimdi biz bunu bir de 2 saat bozup baştan mı yapacağız? Ay ay. Oğlum bir kendimize iş çıkarttık arkadaş ya. Keşke şunu da otomatik yapsalardı. 80'de durur şimdi. 60'ta pardon. Hı. Bu da biter şimdi. Şimdi seviye atlamaya geri gelelim. Geç 80'a. Allah Allah ne atlıyor be. Boşa uğraştık arkadaş ya. Şimdi 100 yapacağız. Bunu verdikten sonra bir tık daha yükselteceğim. Beklemeyeceğim. Aha. Eksik. Evet. Eski gücümüze geri kavuştuk. Bas bunu o zaman hepsini. Çıldır derlen.
Evet. Dolu diyor. Neymiş dolu olan? Aha. Şunları da bir level daha alalım. 58 oluruz herhalde. Tüh. Yetişmedi. Evet, 58'de olduk. Mis gibi. Şuradan ödülümüzü de aldık. Bunların hepsini kesmemiz mi lazım acaba? Teçhizat avı sürüyor diyor. Bunlar beklesin ya. Öncelikle şunları da fulllemek lazım. Bak burada alıp da yükseltmediklerimiz var daha kademe 4'lerde. 4K'ya kadar çıkar herhalde bu. 3K da iyi. Allah Allah, arka arkaya geliyor. Bak bak. Üf. Bu çok iyi geldi ha. Bunu da 3K'ya oturtsak tadından yenmez. İşte güzel. Şimdi iyi oldu. Cevherlerden hızlı bastırdık. Tamam, güzel. Faaliyet ödüllerimizi alalım. Full herhalde. Bugün hepsini bitirmiş oldum. Şuradan kaynak ödüllerimizi de alalım. Şunları bir açak bakayım ne verecek. Bunlar kademe 5 ama.
Şimdi şuraya bir sök diyelim önce gereksizleri. Çöp, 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 çöp. Şimdi depo diyelim. Sen çöpe. Kademe 5. Kademe 4 var mı burada başka? Yok. Bunları pazara koyabiliyor mu ben? Ama bunlar şeye lazım. Öteki de hesaba lazım. Ayrıcalık da geldi. Dur onları da kullanak da bari bir kalmasın. Şurada elmas karşılığı alabileceklerimizi alak. Şöyle yenileyelim. 600K çok para. Veremek kardeş o kadar para. İşimize yarayacak pek de bir şey yok ama. Bu kadar. Ha, bu bizim üstümüzde kaç tane bundan var? 630 tane var. 60 level olunca bunları basmamız lazım. Lan bir bitiremedik şunu ya. Eksik. Neyse hallederiz onu. Şunu da basak. Yeniden dövle işimiz yok şu an. Bunu toplarız daha sonra. Evet, bu kadar gençler. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.